Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Doriki Oyunda videosuyla sizlerleyiz. Dünden size dediğim gibi. Tabii duydunuz mu? Çok kötü bir video ama efektler mefektler. Bugün sizlerle Bralw Stars oyunu çekiyoruz. SüngerBob etkinliği geliyor. 26 dakika sonra. 16 dakika sonra. Arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Bence kolay bir etkinlik olacak. Daha banyodan yeni çıktım. Islam. Sonra yorumlarda yazmayın abi niye ıslaksın diye. Arkadaşlar saat 10 gibi oyuna girdiğimde Moe'ye dönüştürebiliyoruz. Size karakterlerimi göstereyim. Buzz, Frank, Rico, El Primo, 8-bit Bo, Bonnie, Lily, Emz, Clancy, Shelly, Poco, Gus, Carly, Tara, Rosa, Stu, Bull, Barley, Colt, Dynamike, Jessie, Pam, Jackie, Lola, Brock, Mortis, Jean, Nita, Tick, Darryl, Penny, Angelo. Arkadaşlar. Ben de şunu açıyorum, Mo'yu. Elmasım olsa da. Ben oyuna kardeşim para yatırmam. Oyuna para yatırmam. Bir iki şeye geçtik. Arkadaşlar bu oyunda ben şeyde yaptığım için nedir onun adı? Bak yine sesim gelmiyor ya. Şurayı dokunmama engel bir şey koymam lazım. Tık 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 ediyor yani. Her ekrana bastığımda yani tık tık ediyor. Çift hesaplaşma değil. Ne olsun? 5 v 5 olmasın. 5 v 5 savaş yapalım. Knockout olsun. Dur, düello şey miydi acaba? Ya bak yine yanlış yapıyorum. Düello acaba şey miydi? Evet he. Birinci savaştaki hali El Primo bu. Şimdi bazı Rico. Gaz mı Frank mi Frank? Aslında daha iyi kadro kurabilirdim ama o kadar kötü oynuyorum ki arkadaşlar. Bunu önce belki değil ki. Size ben şuraya alayım. Şöyle bağlayayım. Adamın şeyini kapatmayak. İşte. Adamı gördüm, adam gördüm, adam gördüm. Mr. P. Mr. P mi? Öleceğim Allah'ım. Öleceğim Allah'ım. Öleceğim Allah'ım. Ya yanlış yaptık. Neyse, ultisi kötü bunun. Kesin şurada bu. Şurada bu. Ana gaz geliyor, gaz geliyor. Ya tur kaybettim tabii ki. Ama Rico'nun ultisini doldurabilirsek ne olur? Ben ne konuşuyorum ya? Ya Allah, ya Allah, bismillah, ya Allah, bismillah, ya Allah, bismillah. Ah, gördüğüm anda işini bitirdim. Ver de bize. Biliyorum yani, gördüğüm anda işini bitiririm. Yani biliyoruz konuşuyoruz. Yani. Nita mı? Nita! Her şey bu son tura bağlı. Adam. Aa, hadi be. Yok kazanamam ya. Bari. Adam ne görüyor mu ya? Allah yallah. İşte geriden dönmek böyle bir şey oluyor. Eğlenceliydi kardeşim. Çok iyi diyorlar yani şeye. Şöyle iki tane hediyemiz var. Bir star hediyesi olsa da seninle beraber star hediyesi olacak diye diyecektim, star hediyesi. Efsane çıkma. Gizemli. Gizemli iyidir ama bir şey çıkmadı. Bakın işte ben de şans yok arkadaşlar ya. Şans olsa şans olsa şans olsa yani. Şans olsa ben de zaten video çekeyim. Tekrar oyna diyorum. Bence ben ilki Rico'yu koymalıydım da. Orada gizemler çetesi mi?
Oo. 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 Fazla. Fazla şey yaptık. Niye adam bir like atıyor? Nerede? Adam kesin şurada değil mi? Ya yanlış yaptık. Adam yaptı. Allah. Sübhanallah. Sübhan. Bak bak tam ultiye basacaktım. Neyse o. Allah. İkimiz de Frank. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş ya? Oynamıyorum. Evet aynen bak. Bak arkadaşlar. Ha? Tamam. Kardı. Hatta Brock. Evet. Kadroyu böyle yapalım. Yine bok gibi bir videodan sizlerleyiz. CapCut size iyi gelecek. Ama yanlış yanlış. Aa, Penny mi? Yandı. Adamın çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Ama benim de çok az canım var. Süper bu. Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Nasıl atlamadı? What? What ya? What ya? Bu Frank'le de bir bok yapamayız artık. Yani bir bok yapamazsınız. Frank'le. Bak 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 bak. Ha? Zor oldum. Bak yine. Ama adamın Rico'su var işte. Adamın Rico'su var. Bak. Bak yani Rico.
Aa! Yine zor oldum. Bu videoda zor olmayı o kadar çok seviyorum ki. 500 500 500. Hiç duelle oynamadığım için Mouse Brawl'da oynuyorum duelloyu. Bak yine benim oynuyorsunuz. Ve arkadaşlar o dur şunu alayım. Aa, hadi totem. Buradan efsanevi çıkacak. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 20. Toteme bak. Şeyden ne ne şeyden ama yaptığından sonra destan çekti. Puh! Ama vallahi iyi bak. İlk kez iyi bir rozet. Rozet mi? Ne? Kaç dakika kalmış? 7 dakika 10 saniye. Ve iki maç daha oynasak zaten. Yok ya, iki maç yok. Daha çok maç oynadım. Belki öyle güncelleme de gelebilir, yani güncellemek. Bilmiyorum. Acaba bizi o oyundan atacak mı? Onu ben merak ediyorum. Onunki daha şey galiba ya. Neyse, Rico'nun şey özelliği var. Allah! Dum dum dum. Ya. What? Ha? Hadi Frank. Hadi Frank. Dal. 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 Ha. Tamam hadi şirin. Ama 8 bit yok. 8 bit. 8 bit. 8 bit. 8 bit. Hop hop hop. Ses açmıyorum ya. Bir ses çıkmayacak. Şöyle hemen gelelim. Frank iyiymiş ya. He arkadaşlar, Frank iyiymiş. Şöyle yapalım. Güzel kostümden var ya. Hocam ben anlamamışımdır ama az anlamışımdır. Yani anlamışımdır ama az anlamışımdır. Ya yanlış. Kesin bunda değil. Frank kapışacak ha.
Lan bu. Tabi. Tabi. Dur ya. Hak. Şimdi ikimiz de. Ya bakın bu olay işte kötü bir olay. Anladın mı? Yani Frank olanları iyi değil. Hemen arkadaşlar devam. Ya benim bu ne alışkın ya. Ses gelmiyor, anladınız mı? Kaç? 13 dakika olmuş. Kesin bunu akşam falan atarım. Çünkü daha okula gideceğiz. Edgar işimiz bitti. Edgar! Ha? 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 Benim davranış severim. Enes Batur kaza. Enes Batur, Enes Batur El Primo kaza. Enes Batur El Primo kaza. Enes Batur. Enes Batur. Bu nasıl? Yandım. Sıçtım. Zam bak zum bak dön arkana iyi bak. Zam bak zum bak dön arkana. Adam kalkanı kalkanı. Abi arkadaşlar videonun da son. Evet. Bence daha 2 dakika olmuştur. Bir mücevher geldi. Ha, yine bir şey çıkmıyor. Al 4 parmak. 4 parmak oldu. Şimdi kaç? Yani 2 dakika falan. Arkadaşlar hazırlanıyoruz yavaştan. Bir maç daha oynayalım. Çıkalım, hazırlanıyoruz yavaştan. Güncelleme inşallah şey istemez. Yoksa videoyu durdur. Şey yap. Çok ya. Ben sana kardeş gibi gözlük mü taksam?
Neyse şeyini yap. Ay yemin de Aha. Lan Brock'la işte ben bir şey tutturamıyorum abi. Brock'la iyi oynar, iyi oynar ya. Brock'la iyi oynar, iyi oynar. Brock'la anladınız mı? Anladınız siz işte. Yani Brock'la iyi oynar, iyi oynar. Ben de deli gibi Brock'la iyi oynar, iyi oynar. Şimdi 1 dakika 15 saniye. Şimdi geri sayım başlıyor arkadaşlar. Geri sayım başlıyor. Arkadaşlar, ekranı kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, ekran kalktı. Şuradan ekranı yapabiliyoruz. Evet, tamam. Şuradan ekranı geri 50, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne oldu? Evet. Hoş geldiniz. Aha. Tanıtım mı? Yengeç restoranı. Abi yengeç restoranı. Ha? Başlayalım şimdi. Ha? Tamam şimdi arkadaşlar. Yavaşlar geçiyor. Yavaştan geçiyor. 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22. Ha? What? Yengeç restoranı. Yeni fırsat, yeni 10, 10, 10. Oo. Ücretsiz.
Ücretsiz güç yemini. What? Nasıl? Güç yemeğinde ne oluyor ki? Vermiyor. What? Ben tabii oyun yeniden başladı şimdi. Aslında sesini açayım. Verin lan şeyimi. Alındı mı? Hı? Kulüp. Şimdi. Tamam hadi kulübe katıldığına göre yapalım. Şimdi El Primo gel. Aa, dükkanında ücretsiz şeyler vardı. Şimdi Harun Bey'i çalışacağız. 1000 tane ücretsiz. Şundan 1000 tane. 1000 tane şu paracık çıktı. Paracık, paracık. Verdiğin paraları söyle. Verdiğin paraları söyle, söyle. Verdiğin paraları. Bir tane oynayak mı lan? Bot. Şundan almak lazım ya. 5695. 1060. Bence daha güzelleri olduğu için üçlü hesaplaşma mı? Üçlü hesaplaşma. Al later. <laughs> Yani ben böyle efsanevi bir güncelleme görmedim. Oyunda efsanevi çıkarmak zor. Efsanevi güncellemesi de zor. 6 yıl çıktı. 6 yıl, 6 yıl mı çıktı mı acaba? 6 yıl önce mi çıktı? Pek bilmiyorum. Ve herkes oyuna mı çöktü lan? Şimdi 3 tane takımız biz. 3 tane takımız. Öldüm abi. Bizimki de öldü. Gece kötüydü. Gel git parası. Dur. El Primo. Dur.
Kim bu ya? Ha, şey çıkmış. Mutasyon gibi bir şey işte. Mutasyon gibi bir şey çıkmış ya. Bak mesela arkadaşlar, hemen kameramı geri alayım ben. Bir kazanalım. Yani efsane bir güncelleme olmuş. Gerçekten. Birazdan da video yüklerim Allah'ın izniyle. Kapak fotoğrafına da şeyi koyacağım. Buraya hamburger mi? Hı? Hello verdim. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. 23 dakika olmuş. İlk 23 dakika video. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve o şeyleri unutmayın işte. O şeyleri. Ve Türkiye Pey'de abone olmayı unutmayın. Ve TDA'ya da. Evet, videoyu bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay.